Evet, Cloud Gaming'in avantajlarından bir tanesi de bildiğiniz üzere yeni bir bilgisayar almak zorunda değiliz. Dolayısıyla elimizde bir bütçe, elimizde bir para kalabiliyor. Biz ise bu bütçeyi istersek eğer oyun tecrübemizi iyileştirmek için farklı oyuncu ekipmanlarına harcayabiliriz. Ben de aynı fikirden yola çıkarak kendime bir kulaklık aldım. Aldığım kulaklığı sizlere tanıtmak, sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere on üç Ocak, yanlış hatırlamıyorsam on üç Ocak Çarşamba günü BİM'de SteelSeries Arctis bir kulaklık ve steelseries Rival üç mouse dağıtıldı, daha doğrusu satıldı. Bugün sizlere benim bu savaşta elde edebildiğim SteelSeries Arctis bir kulaklığı tanıtmak istiyorum. İsterseniz başlayalım. Ben hayatımda ilk defa BİM'e gidip sıra bekledim ve sıra sonunda da alabildiğim, kapabildiğim ürün bu oldu. Benim için özel bir anıydı. Bu sebeple bu BİM anımı da size anlatmak istiyorum. Eğer benim anımı dinlemek istemeyen olursa aşağıda zaman çizelgesinde BİM'den sonraki konuya, direkt kulaklığı tanıtacağımız konuya geçebilirler. BİM'den ilk defa sıra bekliyorum dedim ama aslında benim BİM'den birçok aldığım şey oldu. Mesela şu benim eski kulaklığım da yine BİM'den aldığım bir kulaklık. Ama bunun için sıra beklememiştim. Tamamen tesadüfen başka bir şey almak için girdiğimde bu kulaklığı gördüm. Fiyatını sordum ve aldım. Şu ana kadar da kullandım, gayet memnun kalarak onu belirteyim. Şimdi bu kulaklığı aldım kendime. Bu kulaklık diğer kulaklıktan daha mı kalitelidir, nedir ne değildir hiçbir fikrim yok. Daha açmadım bile. Sizinle beraber ilk defa açıp ilk defa kullanarak size göstermek istiyorum. Şimdi kızımı ben saat dokuzu on geçe kreşe bıraktım. Ondan sonra bir beş dakika on dakika yürüme mesafesindeki bir BİM'e gittim. Daha doğrusu bir BİM'e gittim. İki tane genç çocuk gördüm. Dedim bunlar kesin bunlar için bekliyor. Ben başka bir BİM'e gideyim dedim. Biraz daha yürüdüm. dokuzu yirmi geçe bir BİM'in önüne gittim. Önümde yaşlı bir teyze grubu. Bir tane de gamer olduğunu düşündüm. Hafiften toplu, böyle sakal, biraz Dost Kayaoğlu'na benzeyen bir kişi sıra bekliyordu. Bekledim arkalarında ama biraz da çekiniyorum açıkçası. Çünkü ilk defa BİM'de sıra bekliyorum. Sonradan arkama başka bir çocuk geldi. Çocuk da sordu, hani boşu boş beklememek için soruyorum. Siz neler alacaksınız dedi. Önümdeki çocuk, ben dedi mouse için bekliyorum. Ha dedim o zaman ben kulaklığı alırım. Çünkü cam mekan mekandan da görüyoruz. Birer tane var. İkişer tane gelmiş olma ihtimali de var. Arkadaki çocuk belki iki tane geldiyse ben de bakayım dedi. Ama teyzeler de var. Şimdi teyzeler dediğim gibi çocuklarını alabilir. Teyzelere sorduk. Siz ne için bekliyorsunuz? Yün dediler. Yün dağıtıyormuş aynı gün. Ve birçok teyze vardı gerçekten. O kısım, yün kısmı bu SteelSeries kısmından daha çetin geçti. Onu baştan söyleyeyim. Sonra kırk dakika bekledim. Evet, kırk dakika bekledim. Sonrasında kapı açıldı. Biliyorsunuz BİM'de böyle bir dolaştırarak en son getiriyor ve kasanın oradadır bunu sakladıkları kilitli dolap. Biz böyle dolaştık. Sonra bir baktım alışveriş arabalarının olduğu yerde altta boşluk var. Altta boşluktan iki tane eleman geldi. Tam kilitli dolap açılıyor. Kilitli dolabın içinden bir tane eleman, bu arada birer tane getirmişler. Bir tane eline bunu aldı, bir tane eline mouse aldı. Dedim o öyle olmaz, sen buradan geldin. Hop çektim bir tane ve bunu elde ettim. Gerçekten böyle Kendini o an savaş kazanmış gibi falan hissediyorsun. Bu da değişik bir anımdır. Eve geldim sonrasında. Eve geldiğimde heyecanla kutuyu açmak istedim. Dedim Sercan dur. Bunun videosunu çekmelisin. Sonrasında yaklaşık iki üç gün oldu ben alalı. iki üç günün sonunda hala bekliyorum ve bir şey aldıktan sonra beklemek zorunda kalmak benim için gerçekten çok can sıkıcı. Sebebi ise şu. Benim daha sonraki süreçlerde yapmak istediğim bir video serisi vardı. Bu seride yine aynı şekilde oyuncu ekipmanları tanıtmak, fakat daha çok fiyat performans oyuncu ekipmanları tanıtmak yine aynı sebepten dolayı. Cloud Gaming'in avantajlarından bir tanesi bize bütçe kalıyor ve bu bütçeyi oyun tecrübemizi iyileştirmek, daha güzel oyun tecrübesi yaşayabilmek için oyuncu ekipmanları alarak kullanabileceğimizi düşündüğüm için aynı şekilde böyle bir seriye başlatmak istiyordum. Fakat bu seriye başlatmak için kafamdaki düşünce şuydu. Öncelikle işte YouTube'dan, şuradan buradan para kazanırım, belki sponsor bulurum ve burada tanıttığım ürünleri birilerine dağıtırım şeklinde bir düşüncem vardı. Şu an bunu kendime aldım. İlk açılışı da bu şekilde yapmış olayım diyorum. İsterseniz başlayalım. Kutu üzerinde gördüğünüz üzere burada SteelSeries'in markası var. Zaten şurada da yazmış ki olduğundan çok çok daha pahalı hissettirir diyor. Ardından burada kocaman resmi var gördüğünüz üzere. Burada çıkartılabilir mikrofon yazıyor. Kafalıkta kontrol olduğu yazıyor. Çelik destekli bir headband, yani kafa bandı olduğu yazıyor. Modelin ismi Arctis. P C'de, PlayStation'da, Xbox'ta, Switch'te olduğu yazıyor. Hemen arkasına geçelim. Arkasında da farklı farklı dillerde dört tane özelliğini koymuşlar. Tüm platformlarda zaten ön tarafta da vardı. Taşınma özelliği çok iyi olduğundan bahsediyor. Bu kulaklıklar dönüyormuş. Yine çelik destekli headband'ı belirtmiş. Discord sertifikalı olduğunu belirtiyor ve bunu birçok dilde belirtiyor. Üst tarafına bakarsak eğer yine üst tarafında da logosunu koymuş, modelin adını koymuş ve profesyoneller SteelSeries'le herhangi başka markadan çok çok daha fazla oyun ödülü kazanmıştır yazıyor. Şimdi şu kısma bakarsak eğer burada da Arctis kulaklıkların şu ana kadar kazandıkları ödüller yazıyor ve burada da şu şekilde yazıyor. Sadece Arctis'ler diyor tüm diğer markalardan çok çok daha fazla ödül kazanmıştır diyor. Yani bu konuda hiç mütevazi değiller, gayet de övüyorlar ürünlerini. İçeriğini ve özelliklerini yazmışlar. Ben çok anlamıyorum açıkçası. Şu ana kadar ben hiç kutu açılım videosu çekmedim. Kutu açılım videolarını da çok çok izlemiyorum açıkçası. İlk defa bunu sizinle yapacağım. Bu arada benim kullandığım şu ana kadar herhalde üçüncü kulaklık olacak. Oyuncu kulaklığı anlamında. İkincisi de zaten az önce gösterdiğim üzere buydu. Diğeri çok çok dandik bir şeydi. Şu an markasını bile hatırlamıyorum. Dolayısıyla ben burada expert bir insan değilim. Baştan onu söyleyeyim. Fakat şu an ben bunu kullandığımda mutlu olacak mıyım, olmayacak mıyım? Ondan bahsedeceğim. Yine BİM'den almış olduğum kamçı bıçağım ile açmak istiyorum. Bu arada bunun da markası Columbia ama galiba çakma bir Columbia.
Şu tam ortada mikrofon var. Şu kulaklık. Bu arada şu altında da muhtemelen garanti belgesini koymuşlar. Çünkü kutu içeriğinde yok. Burada kablolar var. Bu arada orada platformları belirtmişler ama telefonda da çalıştığını söyleyebilirim. Sebebine birazdan geleceğiz. Bir kablo şu çıktı. Şunu şöyle koyalım. Bu çıktı. Bu kablo üç boğumlu. Şöyle göstereyim. üç boğumlu. üç boğumlu olması şu demek, hem mikrofon hem kulaklık olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda mobil cihazlarda da kullanılabiliyor anlamına geliyor. Burada ben bunu açmayacağım ama eğer masaüstü P C'niz varsa burada bir mikrofon bir kulaklık girişini ayrı ayrı koyabileceğiniz bir uzatma kablosu koymuşlar. Yani bunu şuna bağlıyorsunuz. Şurada iki girişle de masaüstü bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Pedler kumaştan yapılmış. Kablo kumaş kablo değil ama kaliteli bir kablo hissiyatı veriyor. Görüntü dizayn açısından ben beğendim. Gayet güzel. Tam şurada kontrolcüler var. Mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Şunlar şu şekilde dönebiliyor. Şöyle koyabiliyorsunuz. Yine çelik şeyli. Bu terletme açısından ve ergonomi açısından kumaş daha iyi diyorlar. Ben tam bilmiyorum. Benim daha önceki kullandığım H P burası deriydi. Test edeceğiz. O H P'ye göre şeyi bayağı iyi. Dış taraftaki izolasyonu, dış ses izolasyonu. Şöyle şunu takayım. Evet, bunu bu şekilde taktığınızda şunu ağzınıza doğru yöneltebiliyorsunuz. Evet, ben görüntü olarak beğendim. Şu an kendimi duyamayacak kadar güzel izolasyon yapmışlar. Şu üst kısmında da kafayı acıtmaması için pet var. Ağırlık açısından bana gayet güzel, hafif geldi. Yine kıyaslamam bununla. Çünkü bu yaklaşık bir yüzde otuz civarında daha ağır şu an bu kulaklıktan. Ve görüntü kalitesi olarak da sanki bu daha güzel görünüyor. Ee, bunun da yine aynı şekilde çelik destekliydi. Mikrofonu takılıp çıkartılmayan ama şu şekilde yukarı çıkıp aşağı inen bir mikrofonda, buraları deri. Kulaklık kablo kalitesi aşağı yukarı aynı. Bu daha kalın duruyor. Bunun kontrolcüsü kulak, yani bu kablo üzerinde, burada kablo üzerinde herhangi bir şey yok. Bunu buradan yapıyorsun. Buradan olması biraz bana saçma geldi.
Bakacağız, kontrol edeceğiz. İlk defa kulağıma takıyorum bu arada. Kulakta da gayet güzel duruyor, ergonomik duruyor. Kafayı ağrıtmayacak gibi duruyor. Çünkü bu kulaklıkların en kötü özelliklerinden bir tanesi belli bir süre sonra gerçekten kulağınızı ağrıtabiliyor. Ve şu mikrofonu çıkarttığınızda dışarıda da telefonunuzla gayet güzel bir şekilde müzik dinleyebileceğiniz bir cihaza benziyor. Ben şimdi bir müzik dinlemek istiyorum. İlk dinlemek istediğim müzik de şu olsun. Dışarı ne kadar veriyor isterseniz bakalım. Size nasıl dinletebilirim bilmiyorum. Şöyle koyayım. Evet, ben performansı beğendim ama tek şarkıyla bunu iyi ya da kötü demek biraz saçma olur. Ben farklı farklı tarzlarda şarkılar dinleyip birazdan geriye geleceğim. O zaman konuşalım. Evet, birçok tarzda müzik dinledim. Zaten oyuncu kulaklığı olduğu için müzik tarafında çok çok başarılı olacağını beklemiyordum ama benim beklentimin de bir tık üzerinde çıktı. Fakat eğer bas ağırlıklı bir müzik türü seviyorsanız bunu çok sevmeyeceğinizi baştan söyleyeyim. Çünkü bas kalitesi çok çok iyi değil. Bazı kulaklıkların biliyorsunuz ki programları oluyor, işte equalizer vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bunun öyle bir programı var mı şu an bilmiyorum. Kutudan çıkartılmış şekliyle dinlediğim yorumları sizlerle paylaşıyorum. Sadece müzik dinlemek için alacaksanız bu kulaklıktan çok çok daha ucuza müzik anlamında daha kaliteli kulaklıklar var. Oyun oynamak için alacaksınız, yanında müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de isterseniz oyun testine gidelim. Bakalım sağdan soldan gelenleri duyabiliyor muyuz? Ben yıllardır hiç oynamadım. Counter Strike'la bu kulaklığı denemek istiyorum. Çünkü sağdan soldan gelenleri bakalım orada görebilecek miyiz? Başta şunu söyleyeyim, yedi nokta bir surround olmadığı için işte her noktadan gelen kişileri algılayabileceksiniz diye bir şey bu kulaklık için mevcut değil. Sağdan geleni, soldan geleni ya da önden ya da arkadan geleni algılayabiliyorsunuz. Oyun oynarken biz bu sesleri anında alıyoruz. Hiçbir gecikme yok. Ben bu konuda performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Oyun için başka söyleyebileceğim bir şey var mı tam olarak bilmiyorum ama oyun için gayet kullanışlı, gayet güzel bir kulaklık. Evet, şimdi isterseniz mikrofon karşılaştırmaya gidelim. Evet, kulaklığı tekrar taktım. Burada mikrofonları karşılaştıracağız. Hep yapmak istediğim bir şey vardı, onu yapalım. Şu an normal şu yaka mikrofonumdan beni duyuyorsunuz.
Şimdi işte bu mikrofondan duyuyorsunuz. Ses kalitesini açıkçası ben de bilmiyorum. Ben de edit yaparken bunun kalitesini sizlerle beraber görmüş olacağım. Şimdi isterseniz
Tekrar yaka mikrofonundayız. Sadece bununla değil, bir de eski Kulaklığımın mikrofonuyla da karşılaştırmak istiyorum. İsterseniz bir de ona geçelim.
Hop, bununla da geldim diyelim. Evet, H P oyuncu kulaklığını da taktım. Şu an sesi buradan duyuyorsunuz.
Evet, şimdi artık yaka mikrofonuna geçmenin vakti geldi. H P kulaklığı da çıkartıp yavaş yavaş videonun sonuna gelebiliriz. Özet olarak ben bu SteelSeries tarz olarak, kulaklık kalitesi olarak beğendim. Mikrofonu zaten birazdan göreceğiz. Tavsiye eder misin noktasında dediğim gibi ben tavsiye edebilecek kadar bir ekspertliğim kulaklık konusunda henüz yok. Şu ana kadar ben mutluyum. Muhtemelen bir beş sene herhangi bir yerden hediye gelmediği sürece ya da bozulmadığı sürece ben bu SteelSeries'i kullanmayı planlıyorum. Bunu da o bozulursa diye yedekte tutacağım. Yani ben dolayısıyla iki bin yirmi altı Ocak ayına kadar herhangi bir kulaklık almayı planlamıyorum. Kulaklık ihtiyacımı tamamen beş senelik karşılamış durumdayım. Özellikle bunu BİM'den zorlu şeylerle aldığım için gayet daha da mutluyum. Diyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi de es geçmezsek çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.